1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning.
Stars shining bright above you. I breezes seem to whisper love you. Sycamore tree, dream a little dream of I breezes seem to whisper you. Dream a little dream of me. Waiting, but I still crave your kiss.
No.
Size şimdi biraz etrafı göstereceğim. Bugün ilk günüm olduğu için ve aktarmalı uçtuğum için aşırı yoruldum, uyudum falan filan. Akşam dışarı çıktık. Ay pardon, elimi çektim bir süre. Burada 5 gün kalacağız. Bakalım nasıl geçecek. Onların hepsini çekiyor olacağım. Çok heyecanlıyım. Barcelona muhteşem bir yer. Evet, şimdi which street are we in?
La Rambla.
Oh, they have even cannabis shop. Is it legal?
Mm-hmm. To a certain extent, yes, but I don't know the full law, how they are handling it here. I don't know.
Böyle kalabalık bir şeydeyiz, caddedeyiz.
1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning.
<laughs> İnsanlar böyle caddenin ortasında durup şey diyor. Coffee shop, cannabis falan.
Left.
Bazı shoplarda var bu arada satan.
Gothic area.
Ah, wait. Yeah.
Sycamore
Ama yasaları bilmiyoruz burada nasılmış.
dream a little dream
Interesting.
I seem to
İstiklal Caddesi. Şimdi bir şeyler yemeye gideceğiz. Bayağı böyle bir değişiklik yapıp Five Guys'a gidelim dedik. <laughs> Bayağı bir değişik olacak bakalım. <laughs>
Still craving your kiss. Dream a little dream of
Evet, bu da yine Gaudi'nin eseri. Gaudi, İspanya'daki değişik gördüğünüz bütün yapıtların aslında sahibi, yani designer'ı. <laughs> 20. yüzyılda yapmış ve Katalan modernizmi altında, yani ne deniyor, mimari sanatıyla yapılmış. Katalan modernizmi aslında çok büyük ses getirmiş bir akım. Onunla alakalı bir video çekeceğim anlattığım. Çünkü bayağı detaylı bir açıklama yapmışlar. Ve hani aslında ortaya çıkmasının birçok etkeni var. Sadece şunu söyleyebilirim ki bildiğiniz hiçbir sanata benzemiyor ve çok güzel. Elimden geldiğince şimdi Gaudi'nin eserlerini çekeceğiz.
1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning.
Stars shining bright above you. I breezes seem to whisper love you. Sycamore tree, dream a little dream of I breezes seem to whisper love you.
Selam. Şimdi Barcelona'dan 40 kilometre uzaklıkta kaldığımız yere yakın bir yerde yemek yemeye geldik. Tapas yiyeceğiz. Biraz yoruldum. Bacaklarım ağrıyor. Ama dün hiç uyumamıştım. Ne kadar uyumuş olsam da dün gece geldiğimde yani sanırım yeterli olmadı. Hadi gelin. Ama o kadar güzel ki. <laughs> Danke.
Breezes seem to whisper love you.
Suggestion that Saturday night, sensational double thrill stock car spectacular at 7:30 at noon.
Ah, here it is.
Oh, we come to Blitz.
Se anima, se anima ahora que es viaje Javi Hernández, siempre ofreciéndose Oriol Romeu, que deja el corto para Santi Bueno.
Bayağı ilginç bir yere geldik.
Santi Bueno para Arnau.
Us without having something.
Evet, şimdi birkaç hediyelik aldım. Starbucks'a geldim. Susadım, kahve falan alacağım. Aldıklarımı göstereceğim size ya. Bugün güzel bir gün oldu. Primark'tan falan alışveriş yaptım. Dünyanın en büyük Primark'ı mıymış neymiş öyle bir şeymiş. Bakacağım ona. Bayağı büyük zaten. Öyle. Hava da çok güzel şansıma. Güzel bir gün oluyor. Aldıklarımı çektiğim bir Reels videosu gelecek. O zaman tschüss. Dün işte o dediğim İstiklal Caddesi'ne benzeyen sokaktayım şu an. Arkadaşlar bu şehir o kadar canlı ki. Gerçekten çok güzel bir şehir. <laughs> Ben gerçekten burada yaşamak istiyorum. Havası, insanları, vibe'ı şehrin aşırı güzel. Ya ben sanırım buraya aitmişim yani. Bunu <laughs> keşfettim. Dönmek istemiyorum buradan. Yarın değil öbürsü gün dönüyoruz ama Perşembe günü. Bugün günlerden ne? Salı. Yarın ata bineceğim. Ondan sonra şeye gideceğim. Bir tane outlet var bizim evin oralarda. Şöyle az etrafı göstereyim. Öyle. Şimdi Zara'ya gireceğim. Bakalım neler var orada da. Tekrardan görüşürüz. Evet, şimdi ani bir kararla tırnaklarımı yaptırmaya karar verdim. Şöyle çekeyim. Çünkü burada Almanya'dan daha ucuz. Hem de gelmişken bir denemiş olurum diye düşündüm. İşte burası Molney'iz. Çılgınca alışveriş yaptığım bir günün sonunda <laughs> Kilian'la buluşacağım şimdi. O geliyor beni almaya. 5 saniyeye oradayım dedi. 10.000 dakika geçti. <laughs> Ama aşırı kalabalık arkadaşlar şehir merkezi. Yani adım atacak yer yok. Türkiye'de yani İstanbul'da İstiklal Caddesi düşünün. En kalabalık anını düşünün. Öyle her yer. Öyle güzel bir restorana gideceğiz ve tapas yiyeceğiz. Ve Kilin eniştemiz gene nargile içecek. Harbiden bu çocuk nerede ya? Bir arayayım onu.
1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning.
Stars shining bright above you. I Breezes seem to whisper.
What is the sauce?
Sycamore tree, dream a little dream of. Breezes seem to whisper.
So cute.
Hola. Un chocolate con churros.
Happy Kid Kilian. <laughs> Happy Kid Kilian.
Yes.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Perfect. Thank you.
Let me see inside. Oh yeah. Proper breakfast.
Horrible. But could be worse.
<laughs> Kahvaltımızı yapıyoruz. Güyle geldik. Son 15 dakikasına yetişebildik. Çünkü saat 7'ye bilet vardı. Günlerdir bilet bakıyoruz. Bulamadık. Ve aşırı trafik olduğu için Kili'nin işi 6'da bitti. Çıktık gelmemiz falan. Şu an 7'yi 10 geçiyor. Son 15-20 dakika kaldı. 7.30'da kapanıyor. Koşturuyoruz o yüzden.
Everybody's filming something, then they have.
<laughs>
1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning.
Stars shining bright above you. I breezes seem to whisper. Love you. Sycamore tree, dream a little dream of. I breezes seem to whisper. Love you. Dream a little dream of me. Now, darling, but I love you. Still crave your kiss.
Dream a little dream of I breezes seem to whisper
From that could be like Barcelona.
Suggestion that Saturday night, sensational double thrill stock car spectacular at 7:30 at Normal.
Selam, Barcelona'dan arabayla döndük aslında. Ama ben videonun sonuna uçak videosu koydum. Çünkü geldiğimiz günün akşamı biz Cadiz'e uçtuk. Bu videoyu da Cadiz'den sonra çekiyorum <laughs> zaten. Eğer Cadiz vlogumu da merak ediyorsanız bir sonraki videoyu izleyebilirsiniz. Onu da bu vlogdan sonra paylaşacağım. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Bana destek olmayı... Influencer kariyerim burada bitmiştir. <laughs> Bana destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim.